Merhaba arkadaşlar. Sizlere harika bir Excel dosyası hazırladım. Bununla neler yapabilirsiniz? Kısaca bahsedeceğim. Trendyol, hepsiburada, Etsy gibi platformlarda bir üründen ne kadar kazanabileceğinizi veyahut da bir ürünü kaç liraya satmanız gerektiğini size otomatik olarak hesaplıyor. Şimdi hızlıca nasıl kullanacağınızdan bahsedeyim. Şu anda biraz daha geliştiriyorum bunu. Burayı, bu tabloda yer alan kısımları tamamen elle değiştirebilirsiniz. Örneğin Trendyol'da bir ürün satıyoruz. Bu üründen komisyon oranı %25 diyelim. Yüzdelik dilimlerde 0 şeklinde girmek gerekiyor biliyorsunuz. Vergi, yani bir üründen devlete ödeyeceğiniz vergi kesintisi. Eğer herhangi bir vergi kesintisi yoksa buraya 0 yazabilirsiniz. Genelde vergi kesintisi %3 olarak hesaplanmakta. Hizmet bedeli ise örneğin Etsy'de veya Trendyol'da bir ürün listelediğinizde, Etsy örneğin bir ürün listeleme yaptığınızda ürün başına 8 TL civarı bir hizmet bedeli, yani listeleme ücreti kesiyor. Aynı şekilde Trendyol'da da bu miktar 7 lira civarında. Buraya istediğiniz miktarı yazabilirsiniz. Kargo ücreti bu değişkenlik gösteriyor. Örneğin Trendyol'da belli bir miktarın üzerinde olduğunda karşı taraf ödüyor. Belli bir miktarın üzerine çıktığınızda satıcı ödüyor. Bu şekilde kargo baremlerini bilmeniz gerekir. Örneğin diyelim ki sizin ödeyeceğiniz, cebinizden çıkacak olan kargo ücreti de 90 lira. Artı KDV oranı, KDV kesintiniz var ise buraya yazıyorsunuz. Ürün alış maliyeti. Bu ürünü kaç liraya mal ettiniz? İşçilik, paketleme vesaire buraya yazabilirsiniz. Veyahut sadece ürünün maliyetini buraya yazabilirsiniz. Örneğin diyelim ki ürünü 100 TL'ye satın aldınız. X maliyet dediğim kısımları fazladan yazdım. Belki ayrıca bir gider kaleminiz vardır diye. Buraya örneğin paketleme gideri, işçilik gideri vesaire yazabilirsiniz. Şimdi diyelim ki tüm giderlerin toplamı şu anda, hemen bir hesap yapalım. Önce şunları temizleyelim.
İlk kısımdan bahsediyorum şu anda. İlk kısım, bir ürünü kaç liraya satacaksınız? Bu gider kalemlerini düşündüğümüzde bu ürünü 100 TL'ye sattığımızda 126 lira zarar yazıyoruz. Tabii ki bu giderleri ben tahmini olarak yazdım. Siz istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Ağırlıklı olarak Trendyol'u baz alıyorum ben şu anda. Bu giderlerle bu ürünü 200 liraya satışa koyarsak 54 lira zarar yazıyoruz. Bu üründen kar edebilmek için örneğin 300 liraya satışa koyduk. 300 liraya bir ürün sattığımızda Trendyol'da 18 TL sadece bizim karımız oluyor. Bu şekilde bu seçenekleri doldurabilirsiniz. Birden fazla ürün yazmak istiyorsanız. Örneğin bir ürünü 500 TL'ye sattığınızda bize kalacak net kar bütün giderleri çıktığımızda 162 TL. Örneğin diyelim ki siz ürünü 50 liraya mal ediyorsunuzdur. 50 liraya mal ettiğinizde bu kez gördüğünüz üzere buradaki rakamlar artıyor. Yani net kazanç kısımları. Şimdi diğer tabloya geçecek olursak burada bu defa ürün satış fiyatını değil bir üründen ne kadar kazanmak istiyorsanız onu yazacaksınız. Diyelim ki herhangi bir üründen bu gider kalemlerini ya doldurduk ve herhangi bir üründen biz 200 TL kar yapmak istiyoruz. Hemen buraya 200 TL yazıyoruz. 200 TL yazdığımızda ürünün bize satmamız gereken fiyatının kaç olması gerektiğini veriyor. Yani bir üründen bu giderlerle birlikte 200 TL net kar yapabilmek için 483 TL satış fiyatının olması gerekmektedir. Tabii ki burada örneğin kargonuz daha düşüktür. Hizmet bedeli ödemiyorsunuzdur diyelim. Bunları çıkarttığınızda, sıfırladığınızda bu rakamlar değişecek. Ayrıca buradaki rakamları yani gider kalemlerini değiştirdiğinizde şu kısımlarda gördüğünüz rakamlar otomatikmen değişiyor arkadaşlar. Ona göre otomatik kendisi hesaplama yapmakta. Diyelim ki şu X maliyete şunu yapabilirsiniz. X maliyete buraya geliyoruz. İşçilik maliyeti demek istiyoruz. İşçilik dedik. Evet, işçilik maliyeti olarak değiştirdik. Gördüğünüz üzere şu kısımda da işçilik maliyeti olarak değişti.
Evet, tablomuz bu şekilde. Anlamadığınız bir kısım var ise yorumlar bölümünden bana sorabilirsiniz. Şu an eklemeler yapıyorum. Yazılar daha anlaşılır olsun diye yazmıştım ama biraz yazılardan dolayı karmaşık görünebilir. Aslında çok basit. Oldukça işinizi göreceğini düşünüyorum. Bu tabloyu Amazon, eBay, Etsy gibi bütün platformlarda kullanabilirsiniz. Evet. Ayrıca tekrar belirteyim. Birinci tablomuz bir ürünün satışını yazdığımızda bize kazanacağımız net miktarı veriyor. İkinci tablo ise bir üründen net kazancımızın ne kadar olmasını istiyorsak onu yazıyoruz. Bu defa bize ürünün satış fiyatının ne kadar olması gerektiğini veriyor. Buna göre toplam giderleri ise en sağ tarafta bu kısımda görebilirsiniz. Yani bütün maliyetleri topladığımızda yüzdeler dahil bize toplam giderleri gösteriyor. Ayrıca tabloya eklememi istediğiniz ayrı bir özellik varsa belirtebilirsiniz. Ona göre tekrar güncelleme yapabilirim. Kanalıma abone olarak ve videoma bir yorum bırakarak bana bu şekilde teşekkür edebilirsiniz. Umarım işinize yarar.